Firmamız Lot Duvar Kağıdı ve Kumaş, 1991 yılında annem Mimar Gülay Gezgin ve ortağı şehir bölge plancısı Mehtap Özyenen tarafından kuruldu. Bu sene 30. yılımızı kutladığımız için çok mutluyuz. Firmamız kurulduğu ilk yıllarda o dönem çok popüler olan bordürlü İngiliz duvar kağıdı satışı ve ithalatı yapmaktaydı. Daha sonrasında Amerika'dan ve Avrupa'dan çokça firmanın duvar kağıdı ve kumaş firmasının Türkiye temsilciliğini yapmaya başladık. Şu anda 14 farklı markanın Türkiye temsilciliğini yapıyoruz. Ürünlerimiz arasında duvar kaplamaları, döşemeli kumaşlar ve perdeler mevcut. Markalarımızdan kısaca bahsedecek olursam size Fransa'dan duvar kağıdı ve kumaş tasarımcısı Elifis'in akustik özellikli duvar kaplamaları, ahşap duvar kaplamaları, sedef kaplamalar, onun dışında hasır doğal duvar kaplamaları, yatak odası ve salonlarda en çok tercih edilen ürünlerden. Bunun yanında ıslak hacimlerde, banyo ve mutfak gibi alanlarda ve evin her türlü mekanında kullanabileceğiniz vinil özellikli ürünlerin olduğu, Amerika'dan ithal focus ve Tibu markalarıyla çalışıyoruz. Projelere özel geniş enli 130 santim ve 137 santim ebatta tekstil tabanlı, darbelere karşı dayanıklı vinil özellikli duvar kaplamalarımız mevcut. Bunlar özellikle koridorlarda ve giriş bölümlerinde, mekanlarda, çok trafikli alanlarda kullanıma uygun ürünler. Duvar kağıdıyla aynı desende kumaş arayışında olanlar için ise Tibu markasıyla çalışıyoruz. Çok çeşitli ürünleri var bu markanın da. Aynı zamanda dış mekana özel kumaşları da mevcut. Tibu markasına ait çok renkli ve desenli ürün seçenekleri sunuyoruz. Temsilcisi olduğumuz markaları seçerken bizim için en önemli unsur kalite ve çağdaş tasarımları olması. Firma vizyonumuz da müşterilerimize kalite çerçevesinde çok çeşitli duvar kaplamaları ve kumaş seçenekleri sunabiliyor olmak ve mutlu mekanlar yaratmak.